5 yıl önce başladığımız üniversite hayatımız bugün sona eriyor. Bu süre zarfında bizlere emek veren, bizi mesleğimize hazırlayan hocalarımıza şahsım ve sınıf arkadaşlarım adına teşekkürü borç bilirim.
Hayatımın şu anına kadar aldığım kararlarda sevgisini ve desteğini hiç eksik etmeyen aileme minnetlerimi sunuyorum.
Sevgili gençler ve tüm mezunlarımız, tüm denizcilik camiası sizlerin yanında. Ne mutlu sizlere. Bugün burada iki sevinci bir arada yaşamaktayız. Genç mezunlarımızı fakültemizden uğurlarken yine fakültemize dünya standartlarında bir merkezin kurulmasının büyük heyecanı içerisindeyiz. Birazdan açılışını yapacağız. Fakültemize 4 adet simülasyon istasyonu tesis edildi. Kurulan simülasyon eğitim merkezimiz ile gemi adamlarımıza ve öğrencilerimize kimyasal tanker, ham petrol tankeri, LNG, LPG ve terminallere yönelik yük operasyonları eğitimi, arpa radar ve elektronik harita eğitimi, denizde haberleşme eğitimi vermenin yanı sıra 270 derece tam donanımlı köprüüstü simülatörü ile sanal ortamda gemi kullanma ve ilişkili eğitimleri verme imkanını yakalamış bulunmaktayız.
Değerli Hazirun, Fatsa Deniz Bilimleri Fakültesi sektörümüzün ihtiyaç duyduğu insan kaynağını yetiştiren önemli kurumlarımızdan bir tanesi.
Henüz genç bir eğitim kurumu olmasına rağmen ülkemizdeki diğer üniversitelerin benzer bölümlerinden hiçbir eksik yanı kalmadan eşdeğer bir eğitimi sunduğunu müşahede etmekten çok büyük memnuniyet duyuyorum. Değerli gençler, bugün hayatınızda bir dönemi kapatıp yeni bir dönemi açıyorsunuz. Eğitim hayatınızın büyük bir bölümü dünyada birçok değişikliklerin yaşandığı bir döneme denk geldi. Hele hele son 2 yılda 100 yılda bir görülen bir insanlık dramına bizzat şahit oldunuz. Uzaktan eğitim, uzaktan sınav gibi sıra dışı tecrübeleri yaşamak zorunda kaldınız. Ancak inanıyorum ki bu dönemde yaşadığınız zorluklardan edindiğiniz ve sizi hayata karşı daha da güçlendiren tecrübeler ilerleyen yıllarda avantaj olarak size geri dönecektir.
Çok kıymetli misafirler ve üniversitemizin, fakültemizin olmazsa olmaz, vazgeçilmezi, göz bebeği sevgili öğrenciler, hoş geldiniz, safalar getirdiniz, gününüz ve günümüz hayırlı uğurlu olsun. Sevgili gençler, bakın çok kıymetli büyüklerimiz burada, büyükleriniz burada, hamdolsun. Bunlar bugün İstanbul'da, Türkiye'nin her yerinde deniz alanında, bu alanda işin başında çok kıymetli büyükleriniz. Dolayısıyla sizler de burada saygıdeğer hocalarınızın, donanımlı hocalarınızın, işi bilen, nitelikli, kaliteli hocalarınızdan almış olduğunuz 5 yıllık eğitimin sonunda hamdolsun belli aşamaya geldiniz. Artık bu işi yapabilecek, bu işi daha ileriye götürebilecek bir noktadasınız. Gelecek güzel günler sizi bekliyor. Ben inanıyorum ki inşallah denizlerde, denizlerde çok güzel işler yapacaksınız. Bu fakültenin, bu üniversitenin mezunu olmakla, bu milletin bir evladı olarak inşallah dünyanın %71 dolayında dedi biraz önce saygıdeğer arkadaşımız. Dünyanın büyük çoğunluğu işte denizler, okyanuslar sizi bekliyor. Türkiye'nin o bayrağını inşallah göndere çekerek, geminizin en üst noktasına, en görünen yerine çekerek inşallah dünyada da Türkiye'nin, bu milletin büyüklüğünü, bu milletin başarabileceğini göstereceğinizden hiç kuşkum yok. Bunu da öğrendik hamdolsun. Provanız neta, rüzgarınız kolayına olsun diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize tekraren en kalbi duygularımla sevgilerimi, saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olunuz.
Üç.